Evet, Bebek Dokun ve Hisset serisi bir başka sevdiğimiz seri. Değil mi İpek? İlk Kelimeler kitabında bakalım neler var. Önce bir şuna bakalım anneciğim. Nerede bu? Ayakkabı, çorap. Elle bakalım, çorabın dokusu güzel mi? Evet, şimdi çevirebilirsin sayfayı. Burada ne var? Kocaman masmavi bir kelebek ve de sapsarı bir çiçek. Ne güzel çiçeğin dokusu değil mi anneciğim? Aa, bu nasıl ses çıkarıyor anneciğim? Peki ya bu? Evet, kedi, köpek. Çok güzel ses çıkardın. Araba. Evet, araba. Peki bu ne anneciğim? Ayıcık. Nereden gıdıklıyorsun? Kulaklarından. Çok güzel. Tüylü bir ayıcık. Burada ne var? Bir top ve bir bebek. Ve de... Ay, tamam. Kitabımız kapandı. Bitti.